Dün Karabağ'da Azerbaycan'ın yanında olan Türkiye, bugün de Gazze'de, Kudüs'te, Filistin'in yanında. Azerbaycan Kadınları 6. Kongresi için Bakü'de bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye'nin Filistin'in yanında olduğunu söyledi. Verimli bir dizi görüşme yaptığını kaydeden Bakan Göktaş, ziyaretini TRT'ye değerlendirdi.
Çalışma ziyareti için dün Azerbaycan'a giden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, 6.sı düzenlenen Azerbaycan Kadınları Kongresi'ne katıldı. Son 20 yılda Türkiye'de yapılan düzenlemelerle kadına yönelik şiddet ve ayrımcılıkta önemli başarılar kaydettiklerini belirtti. Sözü Gazze'de yaşanan korkunç saldırılara getirdi. Sivillere, kadın ve çocuklara yönelik saldırıları hatırlatan Bakan Göktaş, Türkiye'nin dün Karabağ'da olduğu gibi bugün de Gazze'de ve Kudüs'te Filistin'in yanında olduğunu söyledi.
Türkiye dün Karabağ'da Azerbaycan'ın yanında olduğu gibi bugün de Gazze'de, Kudüs'te Filistin'in yanındadır. Bölgedeki huzursuzluğun bir an önce dinmesini temenni ediyorum.
Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerden bahseden Göktaş, iki ülke arasındaki birlikteliğin hem bölge hem de gönül coğrafyası için fırsat ve umut olduğunu vurguladı. Azerbaycan'la eğitim ve işbirliğini derinleştireceklerini söyleyen Göktaş, TRT Haber'e Azerbaycan ziyaretini değerlendirdi.
Bu program kapsamında hakikaten çok verimli bir program oldu. İkili görüşmelerimiz diğer yandan Meclis Başkanı tarafından da kabul edildik. Türkiye'deki kadına yönelik şiddet, kadını güçlendirme, kadın hakları konusundaki yaptığımız çalışmaları, aileyi güçlendirmeye yaptığımız çalışmaları da dile getirme imkanı buldum. Bu vesileyle hakikaten hem kapsayıcı hem de ikili işbirliğimizi güçlendirecek adımlar atmaya devam edeceğimizi de mesaj olarak bildirdim.
Kongrede Göktaş'ın yanı sıra Azerbaycan Başbakan Yardımcısı Ali Ahmedov, Milli Meclis Başkan Yardımcısı Adil Aliyev, Aile Kadın ve Çocuk İşleri Devlet Komitesi Başkanı Bahar Muradova, Uluslararası Türk Kültür ve Miras Vakfı Başkanı Günay Efendiyeva, Birleşmiş Milletler Azerbaycan Mukim Koordinatörü Vladanka Andreeva ile 500'den fazla katılımcı yer aldı. Bakan Göktaş temasları kapsamında Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov'la da görüştü.